Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar, Town of Salem All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün yanımda Kaan, Hamza ve Semih var. Bir de izleyicilerimizden bir kardeşimiz var fakat o Discord'da değil. Sevgili Yavuz. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım, rolümüz Spy. Kimler memnun rollerinden? Konuşun.
Vallahi ben de memnun değilim.
Kesinlikle değilim.
Ben de pek değilim ya bu modda. Bu modda üzer.
Bu modda ben bu modda town oynamayı genelde sevmiyorum ya.
Ya peki <laughs> yine Mayor'un çıkması? Bu sefer ben miyim acaba?
Şimdi olmadık işte.
<laughs>
Şimdi olmadık.
İntihar etsem mi?
Tamam mı? O zaman bir 13 numarayı öldürelim. Tamam.
Oydo. Çok mantıklı bir hareket olmaz o ama.
Öldürün oğlum 13'ü ya. Öldürelim mi 13'ü?
Bir lookout aklı varsa orayı izliyordur şu an.
Tabii canım, lookout, bodyguard hepsi oradadır şu an.
<laughs> İstersen git.
De belli
Bodyguard
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
kafana sıkabilir.
ki Semih şey değil, mafya değil. Ayak yapıyor şu an. Benim tanıdığım Semih hatta mafya gelsin diye şu an şey yapıyor. Kendi bodyguard da olabilir.
<laughs> Hiç belli olmaz.
Bence veteran o.
Hiç belli olmaz.
Belki de vampirler ziyaret eder.
Kontrol edelim.
Thomas oyundan çıkmış. Bu neymiş bakalım.
Tamam, hala mayor.
<clears throat>
Aa, Spy ölmüş.
13'e böcek yerleştirme saçma değil mi?
Yok, çok mantıklı.
Ya,
Mantıklı ya.
Çünkü mesela 13 ısırılsa veya 13'ün başına bir şey gelse direkt anlıyor.
Çünkü vampirler de var.
ısırıldığını zaten whisperlamaya çalışarak da anlayabiliriz.
Öyle de. Veya ne bileyim translandığını, rol bloklandığını bir şekilde.
Ya şu adamı reportlasana da.
Olabilir aslında da. Keşke şu Survivor ben olsaydım ya.
Mafya 13 ve 6'ya mı gidiyor?
Oğlum Mafya 13'e 6'ya gitti diyor.
Hayır hayır. Mafya sadece 6'ya gitti diyor.
Hmm.
He.
Jailor var mı acaba?
Ve ya, ya böceği 13'e mi koymuş?
Aynen.
Ha.
15 de spy claim diyor.
Tamam. Tamam.
1 ile 15 spike alalım o zaman. Aynen.
Aynen. 5 de spy... Ha 5. Bir dakika. 5 de spy claim diyor.
Hepsi
Bence 13 şey güvenilir yer.
13 de
Şey, özür dilerim, 15 15 yanlış söyledim.
1, 5, 15 claim. Şey spy claim. 12 sheriff. Bir sürü şey var şu an. Claim var.
Biz bence bir 12'yi çekelim ya.
Bence de bir 12 çekelim.
Çekelim.
12 bence bir tık yalan söylüyor.
Bir spy öldü. Bir spy öldü. 3 tane spy claimleyen var. 4 spy mı var oyunda?
<coughs> Aynen öyle gözüküyor. Doğru olabilir. Bunlardan biri blackmailer olabilir. Bilemiyorum. 4 nasıl <coughs> 12'nin seri katil werewolf ya da janitor olduğunu söylüyor. Bu ne?
4 de o zaman consort'tur belki.
12 yazsın ya. 12 yazsın. Eğer şey olmazsa
12 olsa sonra 4 olsun.
sonra eğer o şey çıkarsa 4'e yürürüz. Tamam, ben buradan Lautar'ın 1 numara olduğunu anladım hacı.
O zaman gece bir numaradayız.
Yani evet ben birim. 4 çok fake. 4 jester ya da Exe. O ne? O nasıl bir will?
Bu Exe değildir ya.
Ben asıldım mı?
4 ile 12 suçlu bence.
Benim oyun dondu.
Aa, sen misin 12 lan?
12 bendim.
Sen asılmadın.
Sen öldün moruk.
Hayır lan.
Öldü öldü o gel.
Benim oyun dondu ya.
<laughs>
Onu bir hallederiz ya. Sıkıntı yok.
Bu ibne jester olamaz beyler.
Jester olabilir. Bu Hamza sensin gibi geliyor ya. <clears throat>
Yok ya, ben değilim.
Abi
Benim oyunum dondu ya.
Aga be.
kendimi...
Benim oyunum çok şey, benim rol biraz taşaklı bir rol beyler.
Aa, veteran falan mı?
Veteran
Bilmem artık. Gezerken dikkatli olun.
Astık 4'ü. Bu Jester olabilir.
Ayağınızı denk alın da.
en güçlü roller bireysel olarak genelde Natural Killing'ler oluyor.
Yok abi. Abi 14 Jester'mış.
Exe.
14 Jester'mış. Bu Jester olmayabilir.
Exe.
İki Jester gelmez herhalde. Bir tane Jester çıkmış çünkü.
Nasıl biliyordum? O kadar yalan bir şeydi ki. Tam o ara sebepsiz
Güzel.
Hedefi
yere Hamza da 12'yi asalım filan dedi. <laughs>
bak, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu ibne bu 4 numara 12'yi mi şey buldu? Bunun Exe'nin hedefi kaçtı?
İşte 12 belli ki. Çünkü anlamsız bir şekilde 12 SK, Werewolf ya da Janitor yazmış.
Bakayım. Dur. 12 mi? O zaman 12 confirm town.
Aynen öyle. Ki 12'de Kaan. Ama oyundan düştü galiba.
Ben şu anda hala dar ağacında bekliyorum ya.
Aga be.
Düştüm herhalde.
Düşmüşsündür hala öyleyse. Ya da çok büyük bir luck yedin desem. Oy, çok garip bir şey gördüm.
Hayda.
Ben düştüm herhalde ya. Hala bekliyorum ama.
Hayda. Beyler.
Çok garip bir şey gördüm.
Beyler kimse üzerine alınmasın.
Hı.
Kimse üzerine alınmasın. Benim çok büyük infom var.
Benim de çok aşırı büyük bir infom var.
Dur şimdi. Hangimizinki daha büyük ölçeceğiz.
Ha, benimki belli ama ben köyde werewolf olduğunu biliyorum şu an.
<laughs>
Madem önden söyleyeyim.
Tamam ben de
Zaten öldü.
Hı.
Werewolf'un kim olduğunu biliyorum. Hadi bakayım.
Oo süper. Ben çünkü 15'i bugladım.
Konsik.
15'e werewolf saldırdı.
Tamam ben biliyorum kim olduğunu. Siz rahat olun.
Benim olmadığımı biliyorsun nasıl olsa.
Ya lookout ya Consik.
Ay bütün spy kardeşlerim ölmüş. Tek spy'ınız ben kaldım.
Bakarız. Hiç daha belli olmaz.
15 öldü, 5 öldü, 7 öldü.
Beyler rahat olun siz. Olay bende şimdi.
Evet 12 düştü oyundan. Kaan düştün maalesef. Aga be.
Tamam raportladım seni.
<laughs> Oğlum köyde hakikaten bu kadar spy çok ilginç.
Ne güzel ha. Normalde oynayamaması lazım.
James Bond'un köyü.
Normalde oynayamaması lazım Evil'ların.
Bence bu kadar tamlon olması ilginç.
Evet.
Şimdi şöyle bakalım. 12'ye bakayım. Pardon 15'e. 15 mi yoksa bakalım.
2'yi suspicious bulmuş. Why me? <laughs>
Vay mi? Bunu kullanan genelde şey evil oluyor.
Evet. Evil olur.
Yalanını <laughs>
Abi 8 demiş ya.
İbne Doktor Claim.
8 de şey.
İki asın beyler.
Aynen öyle. Yani köyde 3 tane spy var.
İki as, iki as.
Ve sen gidip claimsiz onu mu heal'ladın?
Bunu asın abi. Yani bu eğer doktor çıkarsa artık şeydir yani.
Yok, doktor çıkmaz da başka bir şey çıkar belki. Ama werewolf'u büyük ihtimalle.
Doktor claimler genelde evil oluyor zaten. Ya doktor ya sheriff claimler genelde evil oluyor bence.
Yani eğer Exe'ysen de Hamza yapacak hiçbir şeyim yok ama bunu her türlü ben guilty'lerdim yani. Şu an sen söylemesen bile. Çünkü köyde 3 tane spy var. Üçü birbirini confirmliyor ve sen doktor olarak bu üçünden birine gitmiyorsun. Gidip hiç claimlemeyen ona gidiyorsun.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Sence hangisini kaldırayım?
Beyler ino verenlere dikkat edin.
15 5
Hayda, mayor musun sen? <laughs>
Yok ya, kaldırabiliyorum yani şey olarak yani. O öldü ölmüşler ya bunlar, canlandırabiliyorum.
Hayda.
O
Canlandıramazsın. Ha sen şeysin, retresin. Her türlü hiç fark etmez.
ha
Hepsi spy. Hepsi aynı şey. İstediğine
yani.
Bir boka yaramaz.
tıklayabilirsin. Bitti, oyun bitti bence.
<laughs>
Çünkü başka mafya visit yok. Hep tek mafyosu. Arso falan olabilir bu arada.
Nasıl buldum ama VV'yi?
Helal.
Ben şimdi confirm'im aga.
Varsa başlayayım işte.
Bana hiç bulaşmayın bak. Ama ben öleceğim yüksek ihtimal.
Arso var büyük ihtimalle. Şimdi 12 ayrıldı.
O varsa ben olmalıydım.
Bu olay ne ya? Buk diye bir şey var. Bastan.
Bu böcek oluyor hacı.
Bak ne biliyor musun? Böcek yerleştiriyorsun evine.
Evet.
Mesela şu an senin yapman gereken ya 1'e ya 8'e ya 13'e böcek yerleştirmek.
Oğlum.
Çünkü 1 spy, 8 sheriff şu an en güvenilirler.
Güzel.
13'te mayor. En mantıklısı mayor'a yerleştirmen.
Tamam, mayo yerleştirelim.
Bana yerleştir, bana yerleştir.
<laughs> Sen mayor'a yerleştir. Çünkü o durumda şey. Sen şu an spy olacaksın bu gecelik. Buldun mu Suspicious?
Yok ya, ona gittim de
Büyük ihtimalle Arso game.
10 Inno GF beyler.
Çünkü neden? Hemen söylüyorum. Mafyanın viziti yok.
Werewolf astınız mı?
Astık.
Werewolf gitti.
Ben size diyeyim ya 11 ya
<clears throat>
Tamam, Arsonist oyunu.
da ya 11 ya da
Bence 9 ne claimliyor Survivor. Up 9 baba.
Survivor claim'leri alın, bir de Bodyguard. Bence.
I am sorry ya. Vesting, vesting, vesting vay aman.
<laughs> 13 vampirim mi dedi? Hemen deneyelim.
13 10.
You can't whisper to a
Vampir miymiş?
Ben vampirlere suspicious mi buluyorum beyler?
revealed mayor. Evet. Onu mu kaldırın diyor. E peki.
10 değil, 10 değil, 10 değil.
Bence 9'u kaldırmalıydık. Arsonist Claim Survivor.
10 değil, 10 değil. Bu Mayor'a söyle. 10 inno beyler.
Arso da Inno çıkıyor. Sen şu an herkes Inno bulacaksın büyük ihtimalle. <laughs> Hiç anlamadık.
Nasıl lan?
Hiç anlamadık kim oldu. <laughs> Arsonist Inno çıkıyor bu arada.
Hayır abi hayır.
<laughs> Acaba kim bu? Bence Survivor'ı kaldıralım ya.
Yok ya, Semih bu ya. Bunu inno ver, inno.
Kardeşim innolayın beni.
Semih Arso değildir ya.
Yok oğlum ya.
10 retri. Bu arada hiç belli olmazdı ama güvendim ya. Bence her türlü Survivor claim.
Ama bak şeyden anlarsınız. İkinci sayfaya gelin, adam 15 uyandı şu an. Uyanıyor bir dakika.
Oy 4'e 4. Hiç güvenmemiş sana Mayor.
Kim verdi bana?
9 9.
Bence de 9.
Bir başkan da vampir falan olmuş olmasın?
Ya sen ölsen de yine kazanacağımız için sorun yok Semih.
Ya
Yani sen ölseydin bunu yarın atsaydık ama bu gece bu mesela ignite'lasa hepimiz ölsek.
Yani çok asın bunu. Gebertin bunu.
Sen 8'din değil mi?
Aynen. Yok ben onun.
Yok yok, şey Hamza'ya diyorum.
ben şerefim.
Sen
Ben 3'e bakmayayım ya.
Evet.
The red reclaim is sus sus F. F demek de as fuck. Küfür ettim biraz ama <laughs> açıklamam gerekiyordu.
Bana mı küfür ediyor bu? Şey, on.
Yok yani küfür etmiyor da öyle bir şey var. Hayda, Mayor seni kaldıracak.
Mayor
Oğlum niye vermiyorsunuz buna? Bu gerizekalı mayor ne yapıyor ya?
Mayor
Mayor taktı ona.
Abi 3'e ver.
gerizekalı var.
Mayor bu sefer de 3'ü kaldırdı.
Sırayla hepsini kaldırıyor. Ne?
Vampir Hunter.
Vampir Hunter. Vamp King. Bu adamı alsın ya.
Check 5, check 8, check Mayor. 5. 5 neymiş? 5 spy. You are not vamp Mayor. Are you saying just now no vamp tight.
Ya bu adam vampirse ben bu verdim abi.
Tabii karıştı.
Şu an bu 3 numaranın kötü oyunu yüzünden oyunumuz riske girdi. Kazanacaktık çok rahat. Fark etmişsinizdir.
Merak ettim bu şerefsiz ne acaba?
Bu vampirse başkan da var.
WTF, what the fuck? Bite Mayor. Mayor'u ısırın.
Vampirmiş.
Bu vampir mi? O zaman başkan da vampir.
Evet, bütün işler değişti arkadaşlar.
Başkan da vampir. Çünkü çek demek
Başkan vampir değil, başkan vampir değil. Denedim ben. Başkana Whisper atmaya çalışıyorsun.
değil mi?
Eğer Whisper atabiliyorsan artık vampir değil. Artık vampir. Whisper atamadığın sürece Mayor olmadığını konfirmliyorsun.
Ha, anladım. Anladım. Anladım.
Ben bugün denedim. Kesinlikle değil.
15 numarayı ben kaldırdım ya. Kaldırdı tıkladım kalmamış. Kalkmamış. Niye öyle kalkmıyor? Ha. Bir numarayı da kaldırmaya çalış.
Bir benim lan.
Ben pardon 5 numarayı da kaldırmaya çalışıyorum.
Kullanabilirsin evet. Ben bugün bir şey yapacağım ya.
Sen 2'yi kaldır. Etrafı döşe.
İki oyundan çık. Bir dakika. 5 kaldırabiliyorum.
15 kalkmış mı? Yo, 15 niye kalkmadı hala ya? Üzerine şey
Kaldırmıyorsun, kaldırmıyorsun. Onun şeyini deniyorsun. Bir önce 13'e bir whisper atmayı deneyelim. <clears throat> Bir dakika. 9 mu 10 mu? Ha, 10 claimlemişti. 9 Survivor'dı değil mi?
Gerizekalı Mayo ya.
I don't trust 10 also. Let's up 1.
Mayo beni astıracak bugün. Belli oldu.
Kaç kişi kaldı şu an?
6. <laughs>
11 11 yazacaktım, 1 yazdım.
Mayor bugün beni astıracak belli oldu.
Ben de diyorum ne diyor bu? Ama sen de çok vampirsin be kanka. Öyle duruyor.
Niye?
Bilmiyorum. İçimden bir senin vampir olduğunu söylüyor. Well, if you are spy, should have see mafia visit results.
Yok yok. Cidden, cidden üretliyim de. Bu beni niye asmaya çalışıyor ben onu anlamadım. Bir dakika bakayım.
Bu spy claim değil ki.
Aha ben öldüm, üretliyim ben ama. Şimdiden diyorum.
Aga be. Peki 9'un arsonist olmasını neden hiç kimse düşünmüyor? Ben düşünüyorum.
Hayır abi, bu Mayor'un neden inatla bu adamı kaldırıp da astırdı yani bu Mayor?
Şimdi normalde mayor ısırılır bizim pozisyonumuzda ama ben Hamza'nın kazanmasını istiyorum.
Bir sıkıntı var. Anladım abi. Aa, ölüler bir şeyler yazıyor bir dakika. Aa,
Ay.
anladım abi. Valla benim kaldırmaya tıkladıklarım niye kalkmıyor ben onu anlamadım. Hiç üzerinde Rotten değil.
Kalkmıyor, kalkmıyor. Sen onun özelliğini kullanıyorsun. O eskiden de kaldırma olayı.
Ha, Rotten o özelliğini kullanabiliyor muyum onu ben? Güzel.
Ya ona tıklayacağım, sonra kendine tıklayacağım.
Tabii işte.
Anladım abi.
Sonra target'a tıklayacağım işte.
Ne diyor bakayım adamlar şey ya, çevireyim şunları.
<laughs>
Oğlum bu vampirler de mi?
Hamzacığım ne yapıyoruz şimdi biliyor musun? Oylama başladığı saniye Mayor'u kaldırıyoruz.
Ha böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. İlk kimdi lan vampir?
<laughs> Ben değildim. Ben harbiden şeydim. Elin şeyde,
9 değildi.
elin hızlı oyda olsun. <laughs> Normalde en garanti çözüm Mayor'u ısırmak olur. Çünkü yarın bizden birini kaldıramasın diye. Ama ben şeye 11'e dedim gel 8'i ısıralım. 8 kazansın.
Sen miydin abi şey? Vampir.
Ben de vampir değildim. Beni ısırdılar. Ben şeydim. Spy'dım hakikaten.
Hı? Adam bir gülüyor nedense. Ölenler gülüyor başkanı kaldırmanızı nedense anlamadım.
Hayır ya bunu kaldırın kesin ya. Bu tavna kötülük yaptı ya.
Keseceğiz zaten. Aynen.
Geçen
Aynen. Normalde 2
Retri'yi astırdı.
<laughs> Red yazdırmasa hiç ses etmedim çünkü kazandık şu an biz. 9 bu arada Arso'ysa kazanamayacağız da her türlü bunu asıyoruz. Guilty. This is Arso. Valla 9 Arso'ysa yapacak bir şey yok ama bence Survivor.
Hmm. 3 seviniyor ya. 3 vampir GG Vamps falan yazıyor 3.
<laughs> 3 vampir zaten. Şu an biz köyde 3 vampiriz.
3 numara şey yazıyor işte. GG Vamps falan yazıyor.
Hamza'yı kırtladık bu gece.
Kestiler beni.
Kesmedik, seni ısırdık, vampir yaptık. Sen de kazanacaksın şu an.
Ah Mayora.
<laughs>
Vampirler kazandı güzel.
Neymiş 9?
9 Survivor. Arkadaşlar güzel bir maç oldu bence. İlginç bir maç oldu. Yani 9'da Yavuz'muş. Güzel, güzel. 9'u astıracaktım bir ara. 9'u bir ara astırasım geldi. Ama Survivor claim'ine inandım. Ona da kazandırdık. İki izleyicim ve ben kazandık. Maalesef iki kardeşimiz kazanamadı. Kaan'la Semih. Ama Mayor'un yüzünden kazanamadılar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.